Adı TAŞUCU. 2020 yılının 33. tayı. Doğum tarihi 6 Şubat 2020. Babası Baba Mevlüt, annesi Kızlar Kızı. Bu tayımızın cidago yüksekliği 156 cm, göğüs çevresi 181 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında doğru erkek tay olup Bornovalım, Everest, Bubo, Şah Ahmet, Balıkçı Kral, Ferfecir, Çınartay, Aslı Yüce, Sinan Reis ve Yavuz Reis isimli taylarla babadan, Yavuz Bey, Veysel ve Beyiç Efe isimli taylarla anadan kardeştir.